Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar, saygılar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlere karşınızdayım abi. Lanetli orman oynayacağız. Hemen ayarlar kısmını sizlere göstereyim. Türkçe dil ile oyun çıkışını yaptı. Bu arada yapımcıya teşekkürler. Burada gördüğünüz üzere böyle ayarlar var. Ondan sonra ses ayarları, kontrol ayarları, arayüz ayarları var. Burada ikonu değiştirebilirsiniz abi. Ama ben yine de en sona getirdim. Şimdi birazcık oynadım oyunu. Oyun korku oyunu abi. Oldukça korku oyunu. Yani çok fazla sevmem korku oyunlarını ama ben size ilk bakış açısından bir çekmek istedim. Bu arada kanalım yeni, lütfen abone olarak bana destek olursanız sizlere minnettar olurum. Şimdi bunu biraz izleyelim. Oyun psikolojik korku oyunu arkadaşlar. Hani belli bir yaş grubuna hitap ediyor. Küçük yaştaki çocukların izlemesini, oynamasını önermem. Sıkıntılı oyun ya. Gördüğünüz üzere abi çok tehlikeli. Yani bana göre çok korkunç abi. Bilmiyorum sizi de. Neyse. Karakterimiz illa abi korkuya doğru gidiyor abi. Korkuya doğru. Belaya doğru gidiyor abi. Helal olsun. Bak işte. Ha, ne güzel. Kaza yaptı. Oh. Olan biz olacak. Biz korkacağız. Abi gerçekten korkmak isterseniz oynamanızı öneririm. Şu an gece, biraz sessiz konuşabilirim, kusura bakmayın. Gece oynuyorum bu oyunu. Hiç akıllı, yani aklı selim biri oynamaz gece de. Dur bakalım.
Ne yapacağız hep birlikte göreceğiz. Yüklenme ekranı biraz sürüyor. Bayağı bir sürüyor. Arkadaşlar spora yazıldım. Ne video çekebiliyor, ne oyun oynayabiliyorum. İşe gidiyorum, spora gidiyorum. Çok kısa bir zamanım oluyor. O sırada da bu tarz oyunlar ilk bakışlar atmaya çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet. Lanetli ormanda gün yüzü. Gün yüzüne çıktık abi. Oo, etrafı sizlere göstereyim. kırk sekiz F P S alıyorum şu anda. Kuşlar uçuyor. Şu an için hiçbir lanetliğini görmedik ama ilerleyen seviyelerde çok lanetlileşecek burası. Bak gidiyor, bak bak bak. Bak bak gidişe bak bak bak. Abi bu siyah karartıyı biz takip ediyoruz. Ama şu an için bekle kardeş, beni bekle ya, nereye gidiyorsun? Dur bakayım şurada bir şeyler var mı? Bakın arkadaşlar böyle etrafı size göstereyim. Oyunun grafiği gerçekten çok güzel, ben çok sevdim. Bakın şimdi biz buyuz abi. Bak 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 bak. Gördünüz mü nasıl yandı? Çok tehlikeli. Şimdi şuradan gidelim. O kara büyü abi bu tarafa gittiydi. F'ye basıyoruz. Ne diyor? O ön Türkçe olduğundan canlı gömülü. Açıkta kalmaktan korktum. Ağaçların arasında birbirlerini izlediğini hissediyorum. Bunu siz okursunuz. Ben birazcık geçeceğim. Şimdi şöyle gidelim abi. Oyun gerçekten güzel bir atmosferik grafikleri olan korku oyunu. Aa, şurada bir şey var. Şurada da geçiş var abi. Şimdi oyun bize birkaç tane yani ilerleme seçenekleri sunuyor. Mesela biz buradan gidersek değişik değişik şeyler oluyor. Biz buradan gidersek değişik değişik. Öyle hepsi değişik abi. Her yolun kendine göre değişik şeyleri var. Yani tek seçeneğiniz yok abi. Şunu terk edilmiş şeyler hakkında araştırma yapmaya yazılı. Siz videolar durdurursunuz, bunu okursunuz abi. Ben daha önce okuduğum için bunlara geçiyorum. Bunlar da oyunu kaydediyor arkadaşlar. Böyle yerler var. Buralara gelip oyunu kaydediyorsunuz. Şuradan gidelim abi. Ortalık epey bir sisli. Yani bakın bak bak bak. Hop aman diyeyim aman diyeyim aman diyeyim. Allah'a uçuyordum aşağıya.
Biraz da biraz da hasta gibiyim arkadaşlar. Hani kusura bakmayın. Abi bilinmeyene doğru gidiyoruz bakalım. Hop, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şuradan gidelim. Aha, kara büyü orada. Gel bakalım sen buraya. Kara büyüyü takip ediyoruz abi. Bakın yerde gidiyor. Siyah bir karartı gidiyor bakın. Burada kayboldu. Şimdi, şimdiki abi. Burada bir yerde bir şey mi olacaktı? Abi bak ormana girdik. Bak kötüleşti. Ortam da kötüleşti. Şimdi sağdan mı gideyim soldan mı? Bu bir seçenek arkadaşlar. Neyse ben sağdan gideyim. Sağdan git yol mu bul demişler. Ne param bul demişler. Sağdan git para bul demişler. Allah. Oo, bakın. Ama var ya atmosfer çok güzel abi. Mesela şurası yani bilgisayarınızın ana ekranı olabilir abi. Çok güzel bir görüntüsü var. Grafikleri çok güzel. Şurada bakın ne var? Harita. Oo. Çocuk çizmiş gibi haritaya bak abi bakın. Mesela şuradan giderseniz diyor burada diyor şeyler var. E, balıklar var diyor. Getiremedim, adını getiremedim. Şurada canavar var diyor. Geyik var diyor. Burada köpek gibi eşek gibi bir şey var diyor. Falan filan. Bunların hepsi önemli detaylar. Nereden gideceğinizi haritaya bakarak karar verebilirsiniz. Ne oluyor oğlum? Aa, kitap mı buldum? Tuvalette oğlum, tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Tuvalette kitabın ne işi olur ki? Tuvalette tövbe tövbe. Dur şuradan gidelim. Selamünaleyküm. Kimse var mı? Ne oluyor lan? Allah'ım yarabbim. Havuç alalım. Havuç aldım. Hop. Ha, sinek. Envanter de var. O paralar var, kitaplar var, oyuncaklar var. Abi böyle bir yere sen nasıl bir ev yaparsın? Hiç mi korkmuyorsun? Ah, bugün yerleşimde garip bir atmosfer vardı. Diyerek ben bunları okudum. Siz okursunuz. Ondan sonra şuradan şöyle gidelim. Var mı? Şey yok. Şuradan şöyle bakalım. Bir şeyler var mı? Ne oluyor lan? İşte karabi bak oğlum korkutma beni. Ne örüyorsun oğlum? Buraya saklanmışsın, beni görünce kaçtın. Neyse. Haydi bismillah. Şurada bir ateş var. Ateşe doğru gidelim abi.
Bir şey var mı? Etrafta bir şey yok. Şu tarafa gidelim abi. Bu tarafa gitsem ne var acaba? Aha. Korkuluk. Korkuluk. Aa, ne lan? Mezar var. Oğlum mezarın üstüne mi bastım? Yapma. Korkuluk var. Şu neymiş? Ne lan? Değişik. Değişik şeyler var. Bu ne? Evet, tipi görüyor musunuz abi? Ve tipe yaklaşmaya çalışıyorum. Neyse şuradan gidelim. Burası balıklıydı. Bir bakalım balık nasılmış. Ne oluyor la? Neyse. Dur. Ben sesi kısayım abi. Ha, sesi kısayım yoksa korkuyorum. Bir de gece oynuyorum. Kimse de yok. Şuradan gidelim. Aa, ileride bak bak ışık var, bak bak bak. Yanıp yanıp sönüyor bak. Bak bak bak. O ne lan? Bu ne oğlum? Aha. Ha, geyikmiş pardon. Işıklı geyik. Gözleri vallahi ışık ışık saçıyor. Bizimki korkmaya başladı herhalde, dur. Herhalde bizimki korkmaya başladı abi. Karakter de korkuyor bu arada. Değişik yere gidiyoruz. Abi. Korka korka oynayabilirsiniz. Bu neymiş? Bura nere lan? Yazılar var. Eğilerek gidelim. Değişik yere geldim. Neyse burada kaydedeyim. Aha. İşarete bak. Bu ne işareti? Tekrar eğiliyoruz. Abo. Abo. Korktum. Korktum vallahi korktum lan, ne oluyor? Aman kaç kaç kaç. Git kaç buradan kaç. Bu ne? Geldiğimiz yer mi? Dur şuradan gitsem. Buradan gitsem nereye çıkarım? Dur şuradan gideyim. Geldiğimiz yerden gideyim. Birazcık sola doğru gideceğim bu sefer. Şuradan geldiydim. Şu tarafa gideceğim. Az korktum ya. Nasıl korktum öyle? Abi bir anda korkunç şeyler çıkıyor. Aha bir tane daha hikaye. Yan. Evet.
Onu siz okursunuz. Ben göstermek amaçlı size Aa, gösteriyorum. Kaydettik. Bir alev daha var. Evet arkadaşlar, oyunun ilk bakışını size gösterdim. Hani oyunda birçok şeyler var. Aha. Oğlum büyücü, büyü büyü kötü kötü şeyler gidiyor, geliyor. Neyse. Ben fazla oynayamayacağım arkadaşlar. Ben bu tarz oyunlar oynayamıyorum, korkuyorum. O yüzden sizin size sadece içeriğini göstermek istedim. Oyun bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olursanız sizlere minnettar olurum. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.